Goes away somehow. One step closer.
Bu adam mesela abi bir şey soracağım. Şimdi bunu 24. sıraya koymuşlar ya. Bunun gelin abi 99. sıradaki Japon'dan ne farkı var? Allah aşkına şu iki fotoğrafı. Yani nasıl bunun arasında 70 tane insan var? O farkı nasıl koydunuz? Şimdi bu neyse şu arkadaş bana bu arkadaş arasındaki ya da dur. Şu arkadaş, şu arkadaş, sonra şu arkadaş da bana 27 numaradaki arkadaşın farkını söyler misiniz chat? Her şey %100 aynı diye düşünüyorum. Yani ne fark var? 27. sıradaki bak gördünüz mü resmi? Bana bunun farkını söyle ya. Kesinlikle abi. Tek fark berberler. Bu arada BTS linçi gelir mi ya?
I'm worldwide handsome.
You don't hesitate to replace it. Begging me for stay. You're so crazy, so crazy. Always gotta get.
난 땡동 난 체크 나만 먹고 잔 얼굴 떨거지들 두고 나와 나는 어때 내가 저런 못해.
Atara atar, gidere gider, kralın kızlarıyız, 36'mız bile size kapak olur, bu konuda burada
Pardon canım, bu dediğin hız gelir vız gider, o kapak bizden çıkıp sana girer, hadi bakayım ötede kudur.
Kimisi de olmuş makyajın delisi. Kış ayında dondurma gibisin. Hepiniz bot, hepiniz panel. Öyle fenomen mi olunur avel? Ben bir sosyal belayım. Anlamıyorsanız daha ne yapayım? Değişmedi. Hala aynı. Hala aynen ben bir numarayım. Bugün hashtag biziz. Reynmen piyasanın nirvanası. Bugün hashtag biziz. BG piyasanın nirvanası. Bugün hashtag biziz. Senin sosyal medyanın yüz karası. Bugün hashtag biziz.
Fazla övünme Fatih, tek tuşa bakar önün. Seni ilk rivayladığımda nasıl geçmişti günün? Planların çöpe at, BG bozar oyunu. Fazla konuşma bence bu konu aşar boyunu. Bilal çay toplasın tayfanın yancısı. Çok komikmiş lan anneme hamileyim şakası. BG piyasanın nirvanası, bulunmaz eşi. Video
원하는 건 모두 갖췄지. 이제는 뭘 더 가져야만 만족이 될지. 내가 원했던 건 너, 다음은 돈, 돈 다음은 걸, 이 다음은 도대체 뭐지? 그 다음은 그래 뭘까? 심히 느껴지는 현타 위가 없는 현상 위험보다.
Rain her yere yazdım, üstünü sildim attım. Hakkında ben hep yanıldım. Ey Enes'im nasılsın? Bu Çengel Express, biz gelince sesini kes. Yusuf'a yeni bir isim bulalım, Rain Man'e geri vites. Enes'ten prim yap sen ey, yeşil ışık yanar mı? Söyle sırada kim var Rain? Baturay anar mı? Cumali Ceber gerçek mi yoksa bu bir fanar? Rain Man ve BG sizi bitireceğiz. Bizden iyisi anca Dwyane Wade ve LeBron James. Tokatlayacakmış beni, umrumda değil. Biat et, diz çök ve önümde eğil.
Bugün hashtag biziz. Reynmen piyasanın nirvanası. Bugün hashtag biziz. BG piyasanın nirvanası. Bugün hashtag biziz. Senin sosyal medyanın yüz karası. Bugün hashtag biziz.
You can tell me loving myself.